Nefret ettiğin birisi varsa ona FIFA hediye et. Bazıları sigarayı bırakmaya çalışır, bazıları alkolü, bazıları ise FIFA'yı ya da yeni adıyla E A Sports F C'yi. Video oyunlar keyifli vakit geçirmek için oynanır. Ama FIFA'da durum biraz farklı. Özellikle Ultimate Team oynayanlar öfke, nefret, bezmişlik ve hırsla dolarlar. Zaman zaman bazı oyuncular delirme noktasına bile gelebilir. Kırılan televizyonlar, pencereden atılan konsollar ve muhtelif eşyalara gelen zararlar. Peki insan bu kadar nefret ettiği şeyi neden bırakamaz? Yenilmek beraberinde yeniden başlatma hırsını da getirir. Ama daha fazlası var. E A Sports oyuncuların duygularını manipüle ederek bağımlılık yaratan mükemmel bir sisteme sahip. Oyuncuları sürekli oyunda tutmak için tasarlanmış bir sistem. Oyun zaten insanın en temel dürtülerine hitap ediyor. Sürekli açılan paketler ve haftalık ödüller de oyuncuları dopamin döngüsüne sokuyor. Belki bu kez iyi kart gelir, belki bu kez şans döner derken adeta kumar gibi bir bağımlılık yaratıyor. Oysa oyun senin sosyalleşmeni sağlayan, keyif alıp dinlendiren, kız arkadaşından ayrıldıktan sonra kafanı dağıtmanı sağlayan bir araç olmalı. Öfke sebebin değil. Şimdi kendine sor. Dopamin bağımlısı mısın yoksa keyif alan mı?